Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Siyasette iktidarla muhalefet arasında aslında daha çok Adalet Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında iki tartışma konusu var. Siyaset kulisinde neredeyse başka konu konuşulmuyor. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun iki gün önce, bu size aktarmıştım, yoksullukla mücadele ağı, hani Hacer Fogo onun başında, onunla beraber çektiği bir videoda yoksullukla uyuşturucu madde kullanımı arasındaki bağı ortaya koyduğu ya da e, bu çerçevede bilgi verdiği ve daha sonra da bu konuda doğrudan hükümeti e, suçladığı, hatta e, açıkça ismini vermeden ama neredeyse tarif ederek İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu suçladığı, e, suçlaması söz konusuydu. Buna hem Süleyman Soylu çok tepki gösterdi hem de Emniyet Genel Müdürü ile Jandarma Genel Komutanı davalar açtılar, suç duyurusunda bulundular. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bugün AK Parti grup toplantısında bu konuda çok şey yaptı. Sert tepki gösterdi. Bu iftiranın dedi hesabını soracağız dedi. Şimdi bu uyuşturucu meselesi hakikaten çok önemli. Özellikle şehirlerin daha fakir semtlerinde ucuz uyuşturucu, yani hani günün dertlerinden kurtulmak için metamfetamin dedikleri çok zehirli bir kimyasal madde. Yani e, hani daha pahalı uyuşturucular o zenginlerin işi oluyor biraz. Fakat bu e, hakikaten çaresiz durumdaki insanlara bunun e, neredeyse empoze edilmesi gibi bir şey var. E, gerçekten şey, yani bir yandan polis, jandarma filan operasyonlarını sürdürüyor fakat bu yayılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi lideri de diyor ki yani bunu siz engellemiyorsunuz, kasti engellemiyorsunuz. Tabii orada bayağı bir uç iddialar da savruldu, savruldu ortaya. Yani Kılıçdaroğlu dedi ki cari açığı kapatmak için uyuşturucu parası kullanıyorlar. E bu tabii cari açığın miktarıyla uyuşturucu parası, uyuşturucuyla dönen paranın miktarı birbiriyle çok eşit değil. Fakat tabii e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sözü İngiltere'ye gitmeden hemen önce söylemesi de enteresan. İngiltere'de bugün oradaki temaslarına başladı. Hani Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk bilim insanlarıyla görüştü. Yani daha çok öyle hani Türkiye'yi dünyaya hazırlamak, iktidara alırlarsa eğer. O çerçevede İngiltere'de ise temaslarına yatırımcı kuruluşlardan, fonlardan başladı. Londra biliyorsunuz dünyanın finans merkezlerinden ve <clears throat> Türkiye'deki hani yatırımcı işlemlerinin ciddi bir kısmı da Londra'dan dönüyor. Cumhuriyet Halk Partisi liderinin bu defa Londra'da bu temasları yürütmesi ve temaslarına da yatırımcı kuruluşlardan, fonlardan başlaması Ankara'da şöyle bir yoruma yol açtı. Yani hükümeti kara parayla suçluyor. Kara para kaynaklarına göz yummakla suçluyor Kemal Kılıçdaroğlu. Öbür taraftan da gidiyor işte iktidarı kendileri alırlarsa temiz para Türkiye'ye getirme gibi böyle bir denklem kuruluyor. Bu denklem ne kadar geçerli, ne kadar değil onu belki önümüzdeki günlerde daha iyi göreceğiz. Fakat bu uyuşturucu meselesi çok ciddi. Yani <clears throat> gündeme getiren ister Kemal Kılıçdaroğlu olsun ister kim olursa olsun uyuşturucu meselesi ciddi. Yani şimdiye kadar Türkiye'de uyuşturucu, yani çok yakın zamana kadar diyelim on on beş yıl öncesine kadar Türkiye trafik e, rotasında diye biliniyordu ama Türkiye'deki kullanım o kadar yüksek değildi. Oysa şimdi görüyoruz ki müthiş bir şekilde artmış. Tabii bunda bu göçlerin, işte e, sığınmacıların filan rolü nedir? O da ayrı tartışma konusu ama e, çok artmış durumda ve bu hani kimyasal, sentetik dedikleri uyuşturucu maddelerin e, kullanılması bunu artık iyice sokaklara e, düşürmüş vaziyette. Yani bu iş ucuzladıkça daha da tehlikeli hale gelmeye başladı. E, Bu siyasetin e, gündemine geldi. Siyasetin tartışma konularından biri haline geldi. E, Bu da artık bir şey. İkinci tartışma ne? İkinci tartışma Adalet Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında e, yine Kılıçdaroğlu'nun bu başörtüsü yasası getirelim meclise şeyiyle başladı. Teklifiyle başladı. Buna tabii Erdoğan kimlik siyasetinin ustası hemen karşılık verdi. O zaman anayasa değişikliğine gidelim. Buyurun anayasa değişikliğine gidelim diye. Şimdi bunu e, hayata geçirme şeyindeler. Yani e, bir anayasa değişiklik paketi hazırlanıyor. Bu anayasa değişiklik paketi içinde e, işte sadece başörtü değil, e, aynı zamanda ailenin korunması çerçevesinde diye lanse edilen işte bu L G B T İ grupların e, evliliklerinin, yani evlilik kadınla erkek arasındadır diye açıkça yazılması isteniyor. Bunu da koymak istiyorlar ama burada Adalet Kalkınma Partisi içinde bir görüş birliği yok diye e, duyuyoruz kulislerde. Tabii önümüze geldiğinde göreceğiz. Neden önümüze geldiğinde göreceğiz diyorum. Çünkü bugün e, hatta ben bu e, yayını yaparken Adalet Kalkınma Partisi heyeti bütün meclisteki parti gruplarını e, dolaşıyor ve bu anayasa değişikliği zeminini arıyor. Şimdi neden anayasa değişikliğini madem gündeme getiriyor geçirsin diyeceksiniz. Hayır, öyle değil. Anayasa değişikliklerinin mecliste kabul edilmesi için, yani referanduma, halk oylamasına götürülmemesi için dört yüz oy gerekiyor. Bu dört yüz oyu bulmak çok zor ve açık söyleyelim, dört yüz oyun bulunması hani e, Böyle hani biraz zorlarsak zihinlerimizi Adalet Kalkınma Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin işbirliğini gerektiriyor. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi dışında diğer bütün partilerin, işte M H P, İYİ Parti, H D P falan hepsinin AK Parti ile birlikte davranmasını gerektiriyor. Bunlar zor denklemler ama e, referanduma götürülmesi için de üç yüz altmış oy gerekiyor. Ha şimdi burada değişik senaryolar konuşuluyor. Belki bunu e, işte ikiye bölüp bir kısmını dışında tutup e, bir kısmını e, sadece diğer partilerin de onayı alınarak, diğer partilerin de onayı alınarak hani dört yüz oyla e, meclisten geçirmek, diğer kısmını da bırakmak falan diye. Bu senaryolar e, şimdilik e, kulislerde, siyaset kulislerinde, meclis kulislerinde konuşuluyor ama henüz e, önümüze gelmiş değil. Bu e, yeni bir tartışmayı başlattı. Yani kimileri diyor ki işte AK Parti seçimlerle referandumu bir arada yapacak filan. Yani bu e, biraz uç senaryolar. Bunlar benim e, doğrusu benim ikna olduğum senaryolar değil. Bunu e, size açık yüreklilikle söylemem lazım ama böyle senaryoların konuştuğunu da söylemem, konuşulduğunu da özür dilerim söylemem e, lazım. E, dolayısıyla önümüze bir de şimdi bu ekonomik kriz vesaire bunların e, önüne bir de işte bu başörtüsü anayasa değişikliği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği yasa e, teklifi ki e, Kılıçdaroğlu orada diyor ki siz bizim yasa teklifini alın, anayasa değişikliği yapın, oy verelim diyor. Şimdi böyle bir şey de var. Bir yandan da bu çıktı. Bir yandan başka ne sorun var? Bir yandan e, Rusya biliyorsunuz birkaç gün önce e, bu tahıl anlaşmasını, Ukrayna'dan tahıl ihracı anlaşmasını e, dondurduğunu açıklamıştı. Buna gerekçe olarak da işte e, Sivastopol, Sivastopol limanında bekleyen Rus e, savaş gemilerine Ukrayna tarafından insansız hava araçları ve insansız deniz araçlarıyla saldırı düzenlendiğini e, söylemişti. Bunu gerekçe göstermişti. Ha, bu gerekçenin altında yani e, satır arasında ne var? Şimdi biliyorsunuz Ukrayna limanlarından, yani daha çok da işte Odessa ve birkaç limandan İstanbul'a bir koridor açıldı. Deniz koridoru yani hani oraya kimse saldırmayacak diye anlaşmaya varıldı. Rusya diyor ki o koridoru kullanarak, yani bizim sadece tahıl çıkışına, tahıl gıda maddesi, gübre her neyse çıkışına izin verdiğimiz koridoru saldırı için kullandı Ukrayna birlikleri diyor. Ve tabii onların arkasında da İngiliz istihbaratının olduğu, İngiliz özel harekat birliklerinin olduğunu söylüyor. Oldukça karmaşık bir şey. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda devreye girdi. Yani hem Zelenski ile hem Putin'le görüşebilen ve sıklıkla görüşebilen tek e, devlet adamı Türkiye Cumhurbaşkanı. E, bir de Almanya e, Başbakanı Scholz'la e, görüştü Erdoğan. Hani Almanya'nın ne şeyi var? Almanya kilit bir e, rolde aslında. O da kilit bir rolde, öyle diyelim. E, şeyde çünkü e, bu e, Rusya'nın Ukrayna ile savaşında. Neden öyle? Çünkü bir Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım kararları nedeniyle sanayisini beslemek için doğalgaza muhtaç. Rus doğalgazını onu alamıyor artık. Onu alamıyor. Ve onu işte nükleer santralleri yeniden çalıştırma kararı aldılar en azından belli bir süre için ki bu hani sosyal demokrat yeşil liberal hükümeti var. Yani bunun doğasına aykırıydı. Yani başta verdikleri sözler nükleer santrallere son vermekti ama mecbur kalınıyor. Böyle bir şey var. İkincisi tabii Rusya'nın şey önerisi var biliyorsunuz. Türkiye'yi biz dağıtım merkezi haline getirelim. Ya bu hub sözünü kullanmak istemiyorum. Bu İngilizce bir söz, hub. Türkçesi bulunmadığı için Cumhurbaşkanı da, efendime söyleyeyim muhalefet liderleri de, herkes de bir hub kullanılıyor. Hakikaten anlamsız, bunu dağıtım merkezi falan diyebiliriz ya da hani dağılım e, ağı falan diyebiliriz. Bilmiyorum, onu biraz e, dilciler, e, biraz dil uzmanları e, çalışsınlar üzerinde ama bu hub kelimesi gerçekten beni kullanırken de rahatsız ediyor. Bunu da sizlerle samimiyetle paylaşmak isterim. Her neyse, Rusya diyor ki biz Türkiye'yi dağıtım merkezi kullanalım. Hani bizden almış olmayın, Türkiye'den almış olun. Almanya bunu ciddiyetle değerlendiriyor duyumlarıma göre. Almanya bunu ciddiyetle değerlendiriyor. Amerikan ambargosunun kenarından dolaşmak için böyle bir şey var. Tabii Alman Başbakanı'nın şeye, Çin'e gidiyor olması, Xi Jinping'le görüşecek olması, bu da enteresan. Çünkü Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri, ya Almanya acaba tek başına mı hareket etmeye başladı artık? Hani e, hükümet kendini sağlama almak için Avrupa Birliği politikalarını bırakmaya mı başladı filan, bunları da tartışmaya başladılar. O bakımdan da Erdoğan'ın Alman Başbakanı ile görüşmesi önemliydi bu tablo içinde. Şimdi tahıl anlaşmasına Rusya döndü, belirli garantileri alarak ne zamana kadar? Bunun süresi zaten on sekiz Kasım'da bitiyor. on sekiz Kasım son gün. Ondan sonra yenilenmesi lazım. Rusya da diyor ki arkadaş tamam, ben izin verdim Ukrayna tahılına. Siz de bana dediniz ki Birleşmiş Milletler söz verdi. Siz de bana dediniz ki Rusya'da işte tahıl ve gübre, tarımsal gübre ihraç edebilir ama buna izin vermiyor yaptırımlar. Rusya diyor ki şimdi bana da izin vermezseniz bu uzamayacak. on sekiz Kasım dolayısıyla kritik bir tarih. Tabii on sekiz Kasım'dan önce bir çare bulunması gerekiyor. Türkiye'de o e, çarenin bulunması için yine devrede olacak. Öyle anlaşılıyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla. Hoşça kalın.